Sen vursan bir şey olmaz ki. Biz devamlı getirmiyoruz. Gördüğün için. Yok senlik bir şey yok yani. Adamlık bir şey yok diyorum yani. Ciddi diyorum normal adamın demeyeceğine.
Yürü. Bekle tek ol. Koş 60'lar yürü. Vur. Inferno at. Meteora yürü. Vur. Ma yürü. Vur. Geri gel hemen. Dön 45 at. Kaç hemen. Stop stop stop. Al alttan. Koş dara yürü. Tek ol bir hizaya gir. Koş 60 yürü sağlığı. Vur. Ma yürü. Vur. Yan at. Inferno vursana gitme bir. Tekle bunu. Gel geri gel geri gel geri. Dön meteor ileri sağlığı. Vur. Gel hemen geri. Kaç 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 kaç. Oktay sen oynayacağım pres. Bekle orada geri gel geri gel geri gel. Çifte geri gel çifte geri gel yeme bak. Dön 60 vur. Ma yürü vur. Ma yürü vur. Ma yürü sağa vur. Geri gel hemen. Aldım Zio'yu. Geri gel. Meteor vur. Dön 60 ileri koş. Sağla vur. Yan at. Inferno koş sağa vur. Al beni. Çek beni. Tek ol bekle. Tek ol tek ol tek ol. Koş ileri yürü yürü koş 60 saat B vur. Yan at. Koş meteor şimdi aynı yere koş sağlı. Vur. Öldük herhalde ama. Rezil Oktay. Ananı kuleni sikeyim. Çek beni. 8.5K vur lan.
Çeksin.
Oktay uyuyor amına. Bekle burada.
Ben uyuması sana kanka. Taş koyuyorsun.
Bekle gitme gitme bekle. Koş 60 ortaya sağa vur. Yan at sağa dibe.
İşte abi.
Yan at yan at. Koş meteor sağa dibe. Sola vur. Çek beni. Tam 8'e aldım. Yanımda kalsana gitme fazla öne bekle. Aynı hizada kal. Sol dibe vuracağım. Birliği gör. Geri gel. Bekle. Ortaya inferno sağlığı at. Ma sol dibe atmış. Yürü. Vur. Tek vur çık. Bu fırka vurdum ha. Çek beni.
Eşeği
Bekle. Yürü bir daha. Inferno aç soldu be kasa atalım. At. S yap. Dön 60 soldu be. Vur. Yan vur. Meteor da vur sağ ol. Vurma rezle. Yap direkt 3 5 8 6. Gel geri gel geri yapma geri gel. Yap şimdi yap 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 yap. Gidiyoruz bekle. Aldım bir daha. Es fayda etmemiş. Koş meteor vur kapıya. Staff vererek yürü karşıya atmış. Vur. Ma ma ma. Yanına vur. Bir daha mı çekemedim? Geri gel. Geri gel. Sil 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 sil. 5'i aldım bekle. Yan koş ileri yürü. Sollu yan vur. 60'a bekle. Vur. Ma vur. Geri gel sonra. Stop stop stop. Kes kafanı. Meteor döndür yürü. Vur. Gel geri.
Bir kere.
Abi KS gidiyor hep ya. Aynı anda vurun.
Okçu kesiyorum ne ya?
Bir kere.
Çek ben oraya. Manaş bas bekle. Çift var değil mi? Tek ol. Geri gel yeme. Çiftle. Yürü 60. Vur. Bir daha yürü. Vur. Ma yürü 60. Vur. Yan vur. Koş meteor sağlığı. Vur. Ma yürü. Geri gel geri gel geri gel geri gel. 2'ye aldım. 3'ü aldım. 4'ü aldım. Bekle. Meteor vur. Stafla. Gel geri. Yanlama dön. Vur. Gideceğiz bekle. Bekle bekle geri gel. Sil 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 sil. Oktay'a baksana kendi silmiyor atmaya çalışıyor ha.
Amına koydum yerinde restore kaynıyor. Bak lan.
Bekle. Koş ileri 60 koş. Vur. Yan at yan at yan at yan at yan at. Koş meteor yürü. Vur. Ananı sikim inferno vur.
Dur. Var
8'e aldım. Yap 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 yap. 6'ya aldım. Bekle. Yürü bir daha 60'a koş. Yürü. Skill dur atla koş. Vur. Yan at gitme. Inferno vur. Vur vur Inferno vur gitme bak. Vur Inferno. Koş meteor sollu. Sağ vur. Al beni hemen al beni.
Yok.
Tamam fazla geri çıkma. Bekle iç kal. Bekle bekle. Ortaya yan nova vur. Inferno at. 60 koş sağlı vur. Pot bas çık. Dön meteor sola vur. 45 de vur. Al beni. Benim düşmemişti ya orada. Çek beni.
S S S S.
6 6.
Ya siktir et Oktay amına. <laughs> Bir yerde bir ok atsan 6 kill almıştır onu.
Tek ol bekle. Koş 60. Meteor yürü. 60 yürü. Devam et vur. Tek vur geri gel. Bitti mi?
2.
2 mi? Bekle.
Kendin al 2 ama. Çek beni.
1. Geri gel. Döneceğiz meteora. Dön meteor. Vur. Kaç hemen. Al bana. Geldi mi Oktay? Bitti mi?
Yok, geri kill geldi. B1.
Koşlar 60. Vur. Ma ileri koş. Gel gel. Birliğe koş. Vur. Yan at. Yürü meteor koş. Kafa at yürü vur. Direkt on at.
Andırdı. Yarrağımın kutusu geldi.
S. Gideyim de kırayım.
Kaç kutuyla çıktınız dostum?
4.
Güzel. Bana da andar attı. Ulan. Kaç para bu?
2, 2. 50 M'ye yalan attı. 90'a koymuşlar.
Şu Roset için şu kromozlar kırsak mı ya?
Bu fragmentlerden kaçar tane istiyor? Yapmaya.
Bir 67, 69 M var pazarda.
Yusuf. Kaçar tane istiyor bunlardan? Diktirmeye. Diktirmeye. Azagay falan. O değil lan. Elbiseyi diktirmeye.
Bir GB mi koyayım abi chest'e? İlk drop doğrudur ama. Kaç para bir tanesi?
70 yalan. 20.
Bir pazara link baksanıza. Ton link vardı şu an.
Link.
Nereye?
Hayır hayır. Boş ver yer yapılmış.
Nedirlerden bunlar
Bir tane bile drop atmadı lan. Hep materyal attı amına.
500.
Kimin aklına koydum amına koyayım? Tam kaç para? Ha?
Yani.
Bu ve şeyler ne kadar?
Ne oldu?
Muşu muşu var ya, bunlar hangisi para eder?
Eder.
Baksanıza şunlara. Pazara.
Yazıyorum, yazıyorum onu. Hepsini yazacağım nereden çıkıyor. Ben bu fiyatlara koyacağım.
Hı, tamam sen koy. Ben iPad'e koyayım ben kalsam.
Dümdüz yazdığımda
Diğer kutuları yaz şuradaki.
armorları 29'a koy. Weapon'ları da 19 ya 15'e görmüşüm.
Oğlum weaponları 29'dan koyunca pazara kilitliyor mu zaten? 20 GB geçiyor ama.
Weapon'ları koymayacaksın 29'dan. Armorları 29'dan koyacaksın.
Tam armor chest'ler değil mi?
Evet.
Tamam.
Ama Türkiye
Oy. Neyse dur şimdi. Moonlight eklenmiş. Tamam. 2 GB.
Çarı farma koyacağım. DC etmeyin yarına.
O bunu kırmak daha mantıklı ki ama.
Atılmaz muhtemelen bu fiyatlara da. ANP sıfırlan.
Sen kafana göre mi koyuyorsun?
Eray ANP sıfırlan ne fark var?
Olsun.
Kafama göre koymadım.
Ha.
Pazar secden baktım.
Hadi siktir git. Bu Rohe Mohe var lan, bunlar kaç para? Five. Akya'da var. Adaga mı ne adam? Baksana şunlara.
Adını söyleyebilirsin.
Boğa. Şuna bak. Hayır. Arkada.
Arkadaş adam diyor narjin olmak istiyor. Siktir git misin şunu?
Hadi. Siktir git.
<laughs>
Hadi söyle fiyatını.
Neyi?
Şu donlu Kruvaz'a getir.
Doğa 45 ve 50 6 K K 40. Başka da söyleme.
Başka da bir şey kalmadı.
Adam setini alsın veririm.
Tamam bak donlu kalmayacak yani ona göre.
Tam donlu kalmasın. Donlu 1 milyon ses verirsin.
Kimsenin olmadığı yerde kral sensin tabii. At yardım
Renk gerilmiş mi değil herkes? Bana gel gel.
İstembe sikiyor da onu şu an. Ondan meşgul. İstembe çakıyor ona.